Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere bizim yeni yavruları göstereceğim. Yayama yeni bıraktım anneleriyle birlikte, biraz yayılsınlar. Yayılmayı öğrensinler. Arkadaşlar bunlar bizim yeni yavrularımız. Bunlar daha bir haftalık. İki gündür dışarı bırakıyorum. Anneleri biraz çevreyi gezdirsin. Yemlemeyi öğrensinler diye. Bunlar da bizim Ali Baba çiftliğinin güvercinleri. Biraz çoğalttık. Bunları birkaç tane ekleme yaptık işlerine. Gördüğünüz gibi. Bu da bizim bücürüğümüz. Yanımdan hiç ayrılmıyor. Nereye gidersem geliyor peşimden. Bizim yavrulara da bakalım. Büyümüşler mi? Gel. Gel oğlum. Oo maşallah. Bayağı büyümüş. Diğerini görebilsem. Buna da bakacağız. Gel. Yok, o da kendine gelmiş biraz. Maşallah. Bakayım. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Geç içeri. <clears throat> Gel bücürük. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğeni atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Herkese teşekkürler.